Bir doları görüyorsunuz. FETÖ'nün darbe girişimi sırasında çok sayıda askerin, e, asker demeyelim aslında hainin, üniformalı teröristin ve aynı zamanda darbeye destek veren sivil işbirlikçilerin de cebinden bir dolar çıktı. Kiminin cebinden, kiminin evinden, kiminin çantasından. Günlerdir de konuşuluyor, tartışılıyor. Belki en çok konuşulan konulardan biri bu, o bir dolarlar. O dolarların bir şifre olduğu ortada. Peki o şifrenin anlamı ne? Bu sorunun cevabını eski tümamiral Semih Çetin verdi.
Asker üniformasına saklanan cuntacıların üzerlerinde, ev ya da iş yerlerinde bulunan bir dolarlık banknotların sırrı merak edile dursun, bir diğer merak edilen soru da madeni bir dolarların ne anlama geldiği oldu. Darbe girişimi zanlılarından bazıları polise verdikleri ifadelerde bu dolarların FETÖ'nün elebaşı tarafından sözde bereket ve işlerinin yolunda gitmesi amacıyla okunarak gönderildiğini iddia ederken, bazı iddialar da bu dolarların örgüt üyeleri arasındaki bağın bir işareti olduğu yönündeydi. Hainlerin üzerlerinden çıkan kağıt ve madeni bir dolarların sırrını balyoz davasında tutuklanan eski tümamiral Semih Çetin'e sorduk.
Amerikalı deniz piyade bir arkadaşım vardı. Amerikan deniz piyadelerini herkes bilir. Amerika'nın yurt dışı e, müdahalelerinde, yurt dışı e, olaylara karşı gösterdiği reaksiyonlarda kullandığı birliktir bunlar. Çok seçkin bir birliktir deniz piyadeler. E, bir gün bunlarla birkaç grup, birkaç kişilik bir grup olarak bir bara gittik. Bu deniz piyade arkadaşım böyle parayı çıkarttı ve şeyin üzerine attı, barın üstüne attı. Diğerlerinden de buna katılanlar oldu. Bana dedi ki o zaman hesabı sen ödeyeceksin dedi. Dedim niye? Bizde dedi adettir dedi. Bunlar challenge coin diyorlar. Yani meydan okuma sikkesi diyebiliriz buna.
Amerikalı deniz piyadelerinde değişim sikkesi olarak bilinen bu durum, Tümamiral Çetin'e göre terör örgütü mensuplarının arasında da kullanılmış olabilir.
Bunlar bir deniz piyadelerine olan aidiyet duygusunu gösterir. İki, deniz piyadelerine ve Amerika'ya sadakati gösterirmiş. Üç, bir işi başardıklarında kendilerine bunu bir şeref madalyası olarak verirlermiş.
Eski Tümamiral Çetin, askeri terminolojiye göre hainlerin üzerlerinden çıkan bu dolarların Amerika Birleşik Devletleri'ne sadakatin belgesi olduğu görüşünde.
Şimdi bunu söylediklerinde aklıma dolarlarla da birleştirince şu geldi. Eğer askerlerin, generallerin üzerinden bir dolarlar değil de örneğin Fethullah Gülen'in üzerine resmi yapıştırılmış bir metal sikke çıkmış olsaydı o zaman şöyle <laughs> yorumlayabilirdim. Yani bu e, Fethullah Gülen'e aidiyeti, Fethullah Gülen'e sadakati ve e, bir de Fethullah Gülen tarafından bir şeyin başarılmış olarak kendilerine verildiği şeklinde yorumlayacaktım. Ama bu bir dolar olunca, Amerikan parası olunca o zaman şöyle yorumlamak gerekir diye düşünüyorum. Evet, bu Fethullah Gülen'e ve onun arkasındaki Amerika Birleşik Devletleri'ne sadakati gösterir.
Fethullah Gülen örgütünün bir üyesi olduğunu gösterir.
Madeni ve banknot ayrımının örgüt içindeki hiyerarşiyi anlattığını söyleyen eski tümamiral, hücre tipi örgütlenen cemaatin dolarları aynı zamanda kimlik olarak da kullandığını iddia etti.
Örneğin üç kişi birbirini tanıyormuş. Genelkurmay karargahını ele alalım. Şimdi ne zaman ki bir faaliyete geçecekler, onun için o grupları, hücreleri birleştirip faaliyete geçmeyi planlıyorlar olduklarını söylediler. Sonradan tabii taşlar yerine oturuyor. on üç Temmuz'da Hava e, Harp Okulu'nda bir toplantı yapıyorlar. Ondan sonra bu hücrelerin birleştirdikleri iddiaları var. Bugün basında da okuyoruz. Bana çok mantıklı geldi. Ee, yani yoksa öbür türlü deşifre olmadan bugünlere kadar gelmeleri mümkün değildi.
Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek.
Bir avuç ihanetçi, bir avuç darbecinin teşebbüsü kesinlikle akamete uğrayacaktır. Başarıya ulaşma şansı yoktur.
Türkiye'nin ve bu parlamentonun ana muhalefet partisiyiz. Demokrasiye ve parlamentoya sonuna kadar bağlıyız.
Demokrasimizi sahip çıkacağız. Milletimize bedel ödettirmeyeceğiz.
Milletin iradesi, milletin vekilleriyle bugün meclistedir. Milletimiz de sokaklardadır. Bu vatan hainlerine, bu darbecilere asla ve asla bu ülke terk edilmeyecektir.
Onu ikna etmeye çalıştım. Oğlum sen bizim canımızsın. Ben senin annenim, anneannenim.
Tankın paletin altına alıp ezdiği, kafasına bomba yağdırdığı, sniperlarla tek tek hiçbir suçu olmayan, masum bir şekilde orada duran insanların avlandıkları bir iş olamaz.
Sen beni öldürebilir misin? Sen bana nasıl ateş edersin?
Böyle bir insanlık dışı, zalim bir muamele olamaz. Bu bir darbe değil, bu bir ihanet projesidir.
Ulan ne kildiği belli, ne tuttuğu belli, ne de edeceği belli. Ulan Türkiye'ye kara leke vurdu.
İlk kurşunu o an yedim. Vatan için, bir bacak, hiç önemli.
Darbe gören bir ülke vatandaşıyım. Büyük liderimiz Sayın Cumhurbaşkanımız önderliğinde özellikle vatandaşlarımızın katkısıyla çok şükürler olsun ki çocuklarım görmedi en azından.
Benim milletime yakışan budur. Siz liderinize yakışır şekilde davrandınız. Siz canlarsınız. O yüzden hep beraber inşallah bu demokrasiyi en güzel şekilde Sayın Cumhurbaşkanımızla beraber yaşatacağız.
Son nefesimize kadar devletimizin yanındayız, milletimizle birlikteyiz. Ezanlar dinmez, vatan bölünmez.
Komutan emir veriyordu işte ateş açın. Sonra bir bayan yaralandı dediler. Ona giderken beni vurdular.
La ilahe illallah Muhammeden Resulullah.
Görüyorsun değil mi Türk'ü? Bizi kimse yenemez. Eğer biz böylelerim var ya, bize silah ne kurşun tesir etmez. Bizde bu iman oldukça bizi kimse yenemez.
Biz bu vatanı kolay kolay almadık. Kolay kolay da vermeyeceğiz.
Türk'ün milli iradesine asla kimse sahip olamaz.
Bunun bir darbe girişimi olduğunu, onların yanlış olduğunu söyledik.
Bu namlu kime çevrildi bu namlu? Bu namlu kime tutuluyor bu namlu?
Ben kendi içimdeki Çanakkale ruhunda gördüm.
Aslında onlar manen kendilerini çoktan idam ettiler. Hem dünya ve hem ahirette iki alemde rüsvaylığa ve rezilliğe talip oldular. Allah bütün fitnecilerin, şerlilerin şerrinden bu büyük ümmeti, bu büyük milleti muhafaza eylesin inşallah.
Benim orada dimdik ayakta durmam gerekiyordu. Ya o duracak ya ben öleceğim. Biz dimdik ayaktayız. Gördüğünüz gibi de herhangi bir şey olmadı. Allah'ıma şükürler olsun. Cumhurbaşkanımızın önündeyiz, arkasındayız, yanındayız, her tarafındayız.
Yani tank ilk önce bir üstümde durdu, duraksadı. Ezip ezmediğini bir vicdani kontrol yaptı belki. O arada ikinci tank geldi. Ee, ikinci tank gelince sağa kaçmaya çalıştım. Kaçamayacağımı anlayınca tekrar tankın ortasına yatmaya çalıştım. Ee, lakin ikinci tank kolumun üstünden geçti.
Bayrağımı için, Kur'an'ımı için her zaman meydanlardayım.
İşte Türkiye'yi birleştiren değer bu. Bu fotoğraf gözlerimden damlaların düşmesine sebep olan fotoğraftır.
Allah razı olsun. Zaten bizler de onlar için ağladık. Bizler onları yani onlar için çok mücadele verdik. Sayın Cumhurbaşkanımız için, Sayın e, Başkanımız için.
Çocuklarımız için, torunlarımız için, güzel bir Türkiye için çıktık dışarı. Çok da mutluyum.
Benim on iki yaşındaki torunum, dede bunlar bizim askerlerimiz değil mi? Niye insanlar öldürüyor? Ben buna cevap veremedim. Ama cevabı vereceğiz. Öyle bir vereceğiz ki bütün dünya görecek.
Korkma! Sönmez bu şafaklarda yüzen alsancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Hepsini öldürene kadar devam diyor.
Direnen kalabalık var. Doğru, doğrudan ateş edilsin.
Hiç, hiç acımasınlar komutanım, hiç acımasınlar.
Müslümanlıkla yoğrulan yurdu Müslümansız bırakma Allah'ım. Bize güç ver. Kahraman bekleyen yığınlarını kahramansız bırakma Allah'ım.
Bu millet hiçbir zaman ancak Allah'a eğilir. Hiçbir zaman kimseye eğilmez.
Sayın Başkanım, meclisi, meclisi burada dur. Abi burayı bombalıyorlar. Burayı kapatıp aşağı gidersek bu millet meydana gelmez. Bu millet bunlardan meclis korktu de. Bizim burada yapacağımız şey burada ölmektir.
Bunun en sevdiği şey elinden alınıyor. En sevdiği sevgilisi elinden alınıyor. Cananı elinden alıyor, onu, onun için canını veriyor. Bir ancak en sevdiği şey için ölüyor.
Onların tankı topu varsa bizim de imanımız vardır diyerek karşılarında durdular. La tahzen innallâhe ma'na. Korkma, çekinme, üzülme, hüzünlenme, yeyse kapılma. Allah bizimle beraberdir. Hiçbir zaman hüzünlenmedik. Hiçbir zaman yeyse, ümitsizliğe kapılmadık. Karamsar olmadık. Tasalanma yiğidim. Zaman bizden yanadır. Külümüzden yükselen duman bizden yanadır. Son durak, son ilahi ferman bizden yanadır. Dünya düşman olsa da iman bizden yanadır. Bütün tahriklere rağmen eline silah alanlardan, şiddeti bir çözüm yolu olarak görenlerden olmadık. Burası bizim öz yurdumuzdur. Burası bizim öz vatanımızdır. Biz bu milletin fertleriyiz. Biz bu milletin ta kendisiyiz. Bizim bu topraklardan başka vatanımız yok. Onun için vatanımıza sahip çıkacağız. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Amerika'ya sadakati gösterirmiş. Üç, bir işi başardıklarında kendilerine bunu bir şeref madalyası olarak verirlermiş.
Eski Tümamiral Çetin, askeri terminolojiye göre hainlerin üzerlerinden çıkan bu dolarların Amerika Birleşik Devletleri'ne sadakatin belgesi olduğu görüşünde.
Şimdi bunu söylediklerinde aklıma dolarlarla da birleştirince şu geldi. Eğer askerlerin, generallerin üzerinden bir dolarlar değil de örneğin Fethullah Gülen'in üzerine resmi yapıştırılmış bir metal sikke çıkmış olsaydı o zaman şöyle <laughs> yorumlayabilirdim. Yani bu Fethullah Gülen'e aidiyeti, Fethullah Gülen'e sadakati ve e, bir de Fethullah Gülen tarafından bir şeyin başarılmış olarak kendilerine verildiği şeklinde yorumlayacaktım. Ama bu bir dolar olunca, Amerikan parası olunca o zaman şöyle yorumlamak gerekir diye düşünüyorum. Evet, bu Fethullah Gülen'e ve onun arkasındaki Amerika Birleşik Devletleri'ne sadakati gösterir. Fethullah Gülen örgütünün bir üyesi olduğunu gösterir.
Madeni ve banknot ayrımının örgüt içindeki hiyerarşiyi anlattığını söyleyen eski tümamiral, hücre tipi örgütlenen cemaatin dolarları aynı zamanda kimlik olarak da kullandığını iddia etti.
Örneğin üç kişi birbirini tanıyormuş. Genelkurmay karargahını ele alalım. Şimdi ne zaman ki bir faaliyete geçecekler, onun için o grupları, hücreleri birleştirip faaliyete geçmeyi planlıyorlar olduklarını söylediler. Sonradan tabii taşlar yerine oturuyor. on üç Temmuz'da Hava e, Harp Okulu'nda bir toplantı yapıyorlar. Ondan sonra bu hücrelerin birleştirdikleri iddiaları var. Bugün basında da okuyoruz. Bana çok mantıklı geldi. Ee, yani yoksa öbür türlü deşifre olmadan bugünlere kadar gelmeleri mümkün değildi.
Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek.
Bir avuç ihanetçi, bir avuç darbecinin teşebbüsü kesinlikle akamete uğrayacaktır. Başarıya ulaşma şansı yoktur.
Türkiye'nin ve bu parlamentonun ana muhalefet partisiyiz. Demokrasiye ve parlamentoya sonuna kadar bağlıyız.
Demokrasi.
Bir doları görüyorsunuz. FETÖ'nün darbe girişimi sırasında çok sayıda askerin, e, asker demeyelim aslında hainin, üniformalı teröristin ve aynı zamanda darbeye destek veren sivil işbirlikçilerin de cebinden bir dolar çıktı. Kiminin cebinden, kiminin evinden, kiminin çantasından. Günlerdir de konuşuluyor, tartışılıyor. Belki en çok konuşulan konulardan biri bu, o bir dolarlar. O dolarların bir şifre olduğu ortada. Peki o şifrenin anlamı ne? Bu sorunun cevabını eski tümamiral Semih Çetin verdi.
Asker üniformasına saklanan cuntacıların üzerlerinde, ev ya da iş yerlerinde bulunan bir dolarlık banknotların sırrı merak edile dursun, bir diğer merak edilen soru da madeni bir dolarların ne anlama geldiği oldu. Darbe girişimi zanlılarından bazıları polise verdikleri ifadelerde bu dolarların FETÖ'nün elebaşı tarafından sözde bereket ve işlerinin yolunda gitmesi amacıyla okunarak gönderildiğini iddia ederken, bazı iddialar da bu dolarların örgüt üyeleri arasındaki bağın bir işareti olduğu yönündeydi.
Hainlerin üzerlerinden çıkan kağıt ve madeni bir dolarların sırrını balyoz davasında tutuklanan eski tüm amiral Semih Çetin'e sorduk.
Amerikalı deniz piyade bir arkadaşım vardı. Amerikan deniz piyadelerini herkes bilir. Amerika'nın yurt dışı e, müdahalelerinde, yurt dışı e, olaylara karşı gösterdiği reaksiyonlarda kullandığı birliktir bunlar. Çok seçkin bir birliktir deniz piyadeler. E, bir gün bunlarla birkaç grup, birkaç kişilik bir grup olarak bir bara gittik. Bu deniz piyade arkadaşım böyle parayı çıkarttı ve şeyin üzerine attı, barın üstüne attı. Diğerlerinden de buna katılanlar oldu. Bana dedi ki o zaman hesabı sen ödeyeceksin dedi. Dedim niye? Bizde dedi adettir dedi. Bunlar challenge coin diyorlar. Yani meydan okuma sikkesi diyebiliriz buna.
Amerikalı deniz piyadelerinde değişim sikkesi olarak bilinen bu durum, tüm Amiral Çetin'e göre terör örgütü mensuplarının arasında da kullanılmış olabilir.
Bunlar bir deniz piyadelerine olan aidiyet duygusunu gösterir. İki, deniz piyadelerine ve
Milletimizi sahip çıkacağız. Milletimize bedel ödettirmeyeceğiz.
Milletin iradesi, milletin vekilleriyle bugün meclistedir. Milletimiz de sokaklardadır. Bu vatan hainlerine, bu darbecilere asla ve asla bu ülke terk edilmeyecektir.
Onu ikna etmeye çalıştım. Oğlum sen bizim canımızsın. Ben senin annenim, anneannenim.
Tankın paletin altına alıp ezdiği, kafasına bomba yağdırdığı, sniperlarla tek tek hiçbir suçu olmayan, masum bir şekilde orada duran insanların avlandığı böyle bir iş olamaz.
Sen beni öldürebilir misin? Sen bana nasıl ateş edersin?
Böyle bir insanlık dışı, zalim bir muamele olamaz. Bu bir darbe değil, bu bir ihanet projesidir.
Ulan ne kildiği belli, ne tuttuğu belli, ne de edeceği belli. Ulan Türkiye'ye kara leke vurdu.
İlk kurşunu o an yedim. Vatan için. Bir bacı. Hiç önemli.
Darbe gören bir ülke vatandaşıyım. Büyük liderimiz Sayın Cumhurbaşkanımız önderliğinde özellikle vatandaşlarımızın katkısıyla çok şükürler olsun ki çocuklarım görmedi en azından.
Benim milletime yakışan budur. Siz liderinize yakışır şekilde davrandınız. Siz canlarsınız. O yüzden hep beraber inşallah bu demokrasiyi en güzel şekilde Sayın Cumhurbaşkanımızla beraber yaşatacağız.
Son nefesimize kadar devletimizin yanındayız, milletimizle birlikteyiz. Ezanlar dinmez, vatan bölünmez.
Komutan emir veriyordu işte ateş açın. Sonra bir bayan yaralandı dediler. Ona giderken beni vurdular.
La ilahe illallah Muhammed Resulullah.
Görüyorsun değil mi Türk'ü? Bizi kimse yenemez. Eğer biz böylelerim var ya, bize silah ne kurşun tesir etmez. Bizde bu iman oldukça bizi kimse yenemez.
Biz bu vatanı kolay kolay almadık. Kolay kolay da vermeyeceğiz.
Türk'ün milli iradesine asla kimse sahip olamaz.
Bunun bir darbe girişimi olduğunu, onların yanlış olduğunu söyledik.
Bu namlu kime çevrildi bu namlu? Bu namlu kime tutuluyor bu namlu?
Ben kendi içimdeki Çanakkale ruhunda gördüm.
Aslında onlar manen kendilerini çoktan idam ettiler. Hem dünya ve hem ahirette iki alemde rüsvaylığa ve rezilliğe talip oldular. Allah bütün fitnecilerin, şerlilerin şerrinden bu büyük ümmeti, bu büyük milleti muhafaza eylesin inşallah.
Benim orada dimdik ayakta durmam gerekiyordu. Ya o duracak ya ben öleceğim. Biz dimdik ayaktayız. Gördüğünüz gibi de herhangi bir şey olmadı. Allah'ıma şükürler olsun. Cumhurbaşkanımızın önündeyiz, arkasındayız, yanındayız, her tarafındayız.
Yani tank ilk önce bir üstümde durdu, duraksadı. Ezip ezmediğini bir vicdani kontrol yaptı belki. O arada ikinci tank geldi. Ee, ikinci tank gelince sağa kaçmaya çalıştım. Kaçamayacağımı anlayınca tekrar tankın ortasına yatmaya çalıştım. Ee, lakin ikinci tank kolumun üstünden geçti.
Bayrağımı için, Kur'an'ımı için her zaman meydanlardayım. İşte Türkiye'yi birleştiren değer bu. Bu fotoğraf gözlerimden damlaların düşmesine sebep olan fotoğraftır.
Allah razı olsun. Zaten bizler de onlar için ağladık. Bizler onları yani onlar için çok mücadele verdik. Sayın Cumhurbaşkanımız için, Sayın e, Başkanımız için.
Çocuklarımız için, torunlarımız için, güzel bir Türkiye için çıktık dışarı. Çok da mutluyum.
Benim on iki yaşındaki torunum, dede bunlar bizim askerlerimiz değil mi? Niye insanlar öldürüyor? Ben buna cevap veremedim. Ama cevabı vereceğiz. Öyle bir vereceğiz ki bütün dünya görecek.
Korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzen alsancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Hepsini öldürene kadar devam diyor.
Direnen kalabalık var. Doğru, doğrudan ateş edilsin.
Hiç, hiç acımasınlar komutanım, hiç acımasınlar.
Müslümanlıkla yoğrulan yurdu Müslümansız bırakma Allah'ım. Bize güç ver. Kahraman bekleyen yığınlarını kahramansız bırakma Allah'ım.
Bu millet hiçbir zaman ancak Allah'a eğilir. Hiçbir zaman kimseye eğilmez.
Sayın Başkanım, meclisi, meclisi burada dur. Abi burayı bombalıyorlar. Burayı kapatıp aşağı gidersek bu millet meydana gelmez. Bu millet bunlardan meclis korktu de. Bizim burada yapacağımız şey burada ölmektir.
Bunun en sevdiği şey elinden alınıyor. En sevdiği sevgilisi elinden alınıyor. Cananı elinden alıyor, onu, onun için canını veriyor. Bir ancak en sevdiği şey için ölüyor.
Onların tankı topu varsa bizim de imanımız vardır diyerek karşılarında durdular. La tahzen innallâhe ma'na. Korkma, çekinme, üzülme, hüzünlenme, yeyse kapılma. Allah bizimle beraberdir. Hiçbir zaman hüzünlenme.